Saçımı yine hemen temizledim. Hemen saçımızı taradıktan sonra yine aynı şekli yapacağız. <clears throat> Aynı şekilde taradık zaten önceden. Mesela bir topuz tokası kullanabilirsiniz. Bu da topuz. Topuz olacak. Hemen bir topuz tokası alıp böyle ben bir topuz tokası kullanacağım. Ya da topuz tokası da kullanmasanız da olur ama ben böyle bir toka kullanacağım. Hemen yaptıktan sonra şuralarda isterseniz kabarık. Hemen böyle bir <clears throat> topuz yapıyorlar. Tabi böyle değil. Elimi tutmak istiyor ama tutamayacağım için. Evet, şöyle. Kardeşim elimi tutmak istiyor da. Şöyle mesela arkanızdan tam bir şekilde alacak gibi. Oraya bir siyah lastik tokayı da görünmeyen tokalardan da yapabilirsiniz. Görünmeyen toka derken de siyah tokalar da. Ya olmadı benim için tabii. Şöyle. Önceden yapmadım yani. Deneme yapmadığım için şöyle. İsterseniz kabarcık bırakabilirsiniz. Saçınızı örebilirsiniz ama ben şimdi örmeyeceğim. Çok zor olacağı için. Hemen saçınızı şöyle bir şekilde taradık. Böyle tarayıp mesela aldıktan sonra renkli toka, renkli toka, renkli tokalarla şu an hani böyle <clears throat> nasıl desem, burada değil öbür toka kutumda şöyle bir siyahlarla mesela ya hem onlar da görünüyor diyebilirsiniz. Böyle ya şunlarla en iyisi onlarla anlatayım. Ben şunlarla böyle <gasps> kardeşime yapıyorum. Şöyle mesela iyi aralıklı yapabilirsiniz ya da illaki bunlar değil. Ya buna da bağlanmayabilirsiniz de. <clears throat> Veya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ya ben şu an bu basit oldukları için herkesin yapabileceği bir şey diye arıyorum. Öyle bir şey olabilir. <clears throat> Sonra bununla yine bu seriden yine bir örnek vereceğim. <laughs> Hemen bir dakika düşüneyim. Düşündük yine kardeşimle düşündük. Sonra hemen taradıktan sonra <clears throat> saçınıza bir sarı lastik toka kullanacağım bu sefer. Bir şekilde alt kısımdan hani bağlayın. <laughs> Sarı lastik tokadan böyle. Şöyle şöyle.
<clears throat> Durduktan sonra hemen böyle iyice ama sıkın. Bunu taramanız hani gerekiyor. Ördünüz diyelim. Ama örmek de istemiyorsanız örmeyin. Şöyle bir iki yer bırakın ya da tek yer. Şöyle olacak şekilde bunu böyle mini mini minnacık. Şu an ben uyduruk bir örgü öreceğim. Çok hızlı bir şekilde tabii. Uyduruk da o kadar hızlı olursa. <laughs> Sesler için özür dilerim. Böyle. İkra dur. Bir dakika. Kardeşim tutuyor, ben şey yapıyorum. Böyle bir örgü. Yani minik lastik tokayı şu an öbür toka kutumda bulamayacağım için bir dakika onu göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Çok haylaz diyebilirim. Böyle. Şu an yaptım hemen bir dakika. Oh, Gigi Red. I love you. How. <coughs> Böyle bazen Arapça. Ha bir venge. Ha. How many? Süper. Süper. Şöyle bir lastik toka böyle parmağım kadar. Hayır, olmayın, vermeyin. Almayın. Just, just, just. Olmayın. Just, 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 just. Harami. Almayın. Just. Bak, bak. Nine. Şu an bitti ya. Bu. Happy video bak. Ya İkra'ya bakmaktan. Selam. Örgü. Böyle. Bir ince örgü örebilirsiniz. Size demedim, ikrar dedim. Böyle biri örgülü, biri sade kalabilir. Ya da böyle ikili örebilirsiniz. Hani fazla belli olmayacak ya da durdurmak zorunda kalabiliyorum bazen. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Böyle şekilde verebilirsiniz maşayla. Buydu arkaya da hani dedim ya bu şeylerle uçlarındakilerle çeşitli şekiller yapabilirsiniz. Hani böyle örmek yerine falan. Ya da şöyle bir şekil daha fikrim var. Mesela böyle bunları uçlarına doldurabilirsiniz. Mesela bunu ördükten sonra böyle geçirin. Yani güzel olacaktır. Bunu da şöyle şu benim gibi düzgün öremeyenlere düzgün örme tavsiyeleri. Şu an şey çekiyor. Biliyorsunuz. Dur. Ya böyle olabilir. Öbür part zaten 3. bölüme geçelim.